Mariam podyumda.
Allah Allah.
Oho.
Ne benim kardeşim.
Merhaba.
Merhaba.
Çok güzel olmuşsun.
Ay, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Hayır.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız Öykü Hanım?
Teşekkürler.
Gerçek mi sevgili?
Gerçek mi?
Hoş bulduk.
Ay eski bey mi? Pardon Meryem, burada konuşan bey mi?
Meryem ne oldu?
Hayır.
Hayır hayır.
Emel'in kardeşi.
Emel'in kardeşi.
Aa tamam canım, ben şey yaptım ya, heyecan yaptım.
Murat.
Murat.
Abi çok
Sürpriz yapmak istedim.
Ay çok teşekkür
Çok güzel gözüküyorsun.
Gel
Emel.
Ya
Önünde kız gidiyor.
Beğendin mi?
Ben siz dört kere çıktınız öyle mi?
Ay yok, o hayaldi de şu an şoka girdim.
O hayal şimdi gerçek oldu.
Senin onayını almaya geldik.
Ay benim onayımı almaya mı geldiniz?
Tabii ki bu sürprizler onun içindi.
Ben seviyorum Meryem'i.
Ayakta kaldın.
Çok seviyorum. Kardeşim de çok efendidir.
Lütfen. Oturun.
Ay teşekkür ederim.
Allah
Allah Allah.
Buyurun Emel Hanım.
Ay size arkamı dönmüş oluyorum, kusura bakmayın.
Şimdi.
Ay
Girdi.
Ama ben çok utandım şu anda, ben kaçacağım.
Utanman için gelmedim. Mutlu olman için geldim.
Ay gerçekten mutlu oldum ama şoka girdim yani.
Şoka girdim. Güzel bir anımız olsun istedim. Güzel kardeşimin de önemli jüri üyelerimizin de onayını almak istedim. Bizim ilişkimize.
Ay.
Aa, aa, ben şu anda şok.
Meryem canlı nasıl?
İzin istiyor
Beğendin mi?
Sen beğendin mi?
Gerçekten yani
Gerçekten yani.
Teşekkür ederim.
Ya böyle bir şey sorulur mu?
Ay.
Güzel yorumların çok değerli. Sen de çok güzel gözüküyorsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Güzel sürpriz oldu ama. Değil mi?
Böyle bir sürpriz yapmak istedim.
E, sen beni onaylıyor musun?
Evet onaylıyorum.
Onaylıyorsun.
Evet.
Peki jüri üyelerimiz böyle bir ayağa kalkıp bir onayını alalım.
Bir dakika bir tanıyalım.
Evet, tanıyayım.
Hoş geldiniz. Adınız nedir?
Hoş bulduk. Adım Murat.
Murat Bey.
Evet.
Emel'in kardeşi.
Emel'in kardeşiyim.
Evet.
Abi değil, kardeşi. Küçük kardeş.
Kardeşim evet ama e, İvan Hanım biz kardeşimle gezerken bir kız arkadaşı denk gelmişti. Selam vermiyor Murat'a. Murat seslendi, niye selam ver? E, kız arkadaşınla birliktesin dedi ama ben abla gibi görünmüyorum demek ki, değil mi?
Evet.
Yok.
Evet. Yok, sen kardeş gibi görünüyorsun
Yanına gideyim mi? Kıskanma da gidiyorum.
Ay niye?
Ben ablasıyım yani.
Ay ne tatlısınız siz böyle.
Ay çok şekersiniz maşallah.
Bizi Meryem'iz, e, Meryem, Meryem'i burada programda mı gördünüz?
Teşekkür ederim.
Ben
Meryem Hanım'ı bu programda beğendim. Mesajını aldım.
Ay şaka gibi.
Öyle mi?
Sürpriz yapmak istedim.
Meryem ne oldu? Bir dondun kaldın.
Programa renk katmışım.
Ama normal değil mi?
Meryem.
Ya haberim yoktu.
Tabii ilk defa tanıştım. Evet.
Bir geç bakalım, bir görelim.
Evet.
Buyurun lütfen.
Meryemciğim ne diyorsun Murat'a?
Yan yana görsünler.
Ay ben zaten onaylamıştım.
Hemen anında mı?
Anında.
Naz yapmayacak mısın?
Hayır yani şey. Hayır ya, şu an yapacağım.
Tamam, ha,
O anda hani zaten yani şey yapmıştım. Gönderme yapmıştım.
Dur Meryem.
Ama yakışıyorsun.
Meryem yavaş biraz.
Hayır şu an için demiyorum.
Yavaş. Kaçan kovalanır.
Gelmeyin ben flörtleşmiyorum.
Taş yerinde ağırdır. Bu laflar boşuna söylenmedi.
Tariflerin çoktu ama çiçekler falan geliyordu sana.
Ha evet öyleydi. O yüzden bir düşüneceğim.
Hı, peki.
Aa. Evet.
Murat'cığım kaç yaşındasınız?
otuz üç.
otuz üç. Meryem sen?
yirmi üç.
Güzel.
Hı.
Çok iyi.
Çok iyi.
Aslında iyi değil mi Öykü?
Yaşın bir önemi var mı?
Burcu neydi sizin?
Yok benim işte.
Burcu?
Yengeç.
Yengeç.
Aa, çok güzel.
Yengeç Duygusal.
Senin neydi?
Ben de yengeç burcuyum.
Ay daha güzel.
Ay ben de.
Yıldızlar Vay vay.
Gerçekten mi?
Ben de yengeç.
Ben de yengeç.
Evet.
Ha, çok güzel. Tamam müthiş oldu.
Ay, inanmıyorum.
Evet.
Tamam. Astrolojik olarak onaylıyoruz.
İnanılmaz.
Evet. Yıldızlarınız oturdu.
Murat Bey, Meryem'de neyi beğendiniz izlerken?
Meryem Hanım'ın naifliğini, duruşunu.
Naifliğini.
Bana mı benzetti?
Evet.
Evet.
Kardeşime çok benzetiyorum.
Erkekler annelerine ve ablalarına, kardeşlerine benzeyen kadınları severler.
Evet.
Sizin o sakinliğiniz Meryem az konuştuğunda aslında çok benziyor.
Az konuştuğunda.
Anlamadım.
Baştan az konuşuyor, sonra çene açılıyor biliyorsun.
Tabii.
Ama
Sadece baştan bu.
Açılsın ya.
kızımız pırıl pırıl, içten, içi dışı bir. Çok güzel yetiştirilmiş.
Evet.
E bir artık bir çay kahve içmenize izin veriyoruz şimdilik. Çay kahve.
Evet bence de ben de onaylıyorum.
Çay kahve.
Tanışmamızın onayını aldık.
Yalnız,
Heyecanı, Meryem'in heyecanı.
Meryem'in heyecanını görüyoruz.
Heyecanlı.
Kıpkırmızı oldun yanakları Meryem.
Emel'cim sen nasıl değerlendiriyorsun?
Demeyeyim.
Ben de olumlu
Ama
Tamam,
bakıyorum.
Olumlu.
ciddileşiyorum.
Çok, e,
Aslında burada onaylayacak mı acaba?
Ay
Bak
Evet.
Ay evet
Çok seviyorum.
burası.
Güzide Hanım.
Burası çok önemli.
Evet. Ben de seviyorum.
Siz onu izlerken fark etmişsinizdir zaten onu ne kadar sevdiğimizi.
Tabii izlerken fark ediyorum nasıl sevildiğini. Ama sevilecek bir hanımefendi zaten.
Ee, hakkınızda hayırlısı olsun. Yani şöyle baktığımızda çok yakıştınız birbirinize.
Hayırlısı diyelim.
Evet.
Tabii ki yaşadıkça, birbirinizi daha iyi tanıdıkça inşallah.
Tabii tanıdıkça.
Ay Güzide bu bayağı görücü usulü.
Yani evet.
İnanılmaz. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz burada stüdyoda.
Modern zaman, modern zamanın görücü usulü.
Öyle oldu.
Yani televizyonda görüp gelip istemeye geldi.
e, gerçekten öyle. Peki o zaman biz size sahneyi bir dans görelim
Bir dans.
Evet, bir dans yapalım o zaman.
isteriz.
Tabii bir dans.
Aa.
Nikos Vertis ile lütfen.
Ay evet, o şarkı da doğru.
Nikos Vertis'le.
Ay neler konuştunuz acaba?
Ay. Aşk.
Dedikodunu yaptık.
Ya.
Her zaman aşk.
Aşk güzel şey.
Sizin, sizin müziğiniz olsun bu.
En önemli.
Tamam.
Bence bir, ya birer bir cümleyle bir hakikaten ne hissettiğinizi bir duyalım. Meryem ne hissediyorsun?
Onların da müziği olsun. İlk
Ee,
Nasıl bir enerji ilk andaki?
tanıdıkları
Ya fotoğrafını bile görmedim.
ya
Çıktı geldi.
Evet.
evet yani anlamadım ilk başta. Sonra Emel şey kardeşim deyince böyle bir şoka girdim. Yani ben an
Çiçek değil kendi geldi düşün yani.
Tabii.
evet o çiçek gönderin artık şeyi kalmadı bende.
O hayrandı zaten.
Kardeşim
Ay yanında
Tanımadım.
Hayır, hayır,
yani bir de böyle de.
Tanımıyordun onu.
Sen
hayır yani
Konuyu kapattık.
konuyu kapattık.
evet, evet. O konu kapandı.
Meryem, konu kapandı. Eski de bitti gitti.
Eski bitti.
Yok
eskileri boş ver.
Şimdi şu an
eskiler evet.
Eskileri önümüze bakıyoruz.
Önüne bak.
Sonuçta direkt gelmiş yani daha ne yapsın?
Tabii.
İyi güzel.
Damatlığını giyin gel dedi, geldim.
Onayladık.
<laughs>
Zaten beyefendi Emel'in kardeşi yeter zaten. Emel'in o kadar güzel bir temiz kalbi var.
yüreği var ki.
Kardeşi de kesinlikle öyledir.
Evet.
Onun için bize onaylamada bir gerek kalmıyor.
Çok doğru.
Emel
Ay.
Çok teşekkürler.
onaylansın da tamam.
Ay hadi inşallah
Ay
Bize tamam.
güzel hikaye.
teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ay evet.
Oldu bu iş.
Oldu. Yakışıyorsunuz bu arada.
Emel'den onay, jüriden onay.
Evet, daha ne olsun?
Evet.
Siz onay verdiniz mi?
Aa!
Mutlu sonu diye dilerim
Ben?
Mutlu son diyelim.
buradan. <laughs> Bakalım.
Aa.
Aa!
Bir de tabii annemiz var, değil mi?
Ha evet.
Tabii.
Anneciğinle de bir konuş bu konuyu.
Anneme soruyorum.
Tabii.
Evet.
Peki.
Anne e, onaylıyor musun?
Evet.
Anneannem, teyzem. Ne düşünüyorsun?
Oo.
Sorar mısın E- Meryem hakikaten?
Selamlar.
Anne sorar mısın onaylıyor mu?
Tabii.
Evet, e, sorarım.
Fikrini
Tabii soracak canım.
İlk beyefendi onayladı mı anne?
Efendim?
O eski bey, bey onayladı mı anne?
Yok, onu kimse onaylamaz.
E işte o zaman bak bak ben biliyordum yani sen kendine göre yaparsın.
Tamam.
Evet evet ben kendi kafama göre takılıyordum ama şu anda
Evet.
Bak bak gitti oraya
ciddi şeyde.
Peki ona onay aldıklarımızla devam
yaklaşıyor konuş.
<laughs> Enerji çekiyor.
edelim yola. Emel
Evet.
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 tebrik edelim bence hani inşallah diye.
İnşallah.
Evet.
Tebrik ediyorum. Anneciğine selamlarımı, öpücüklerimi gönderiyorum.
Selamlar.
Bakalım anneciğinden nasıl bir dönüş olacak?
Ay evet.
Peki e,
Güzel
Söylersin bize.
burası onayladı.
haberlerini bekliyorum.
Burası şimdi bir Güzide'nin bir elini öpün mesela yani.
Ah!
<laughs> Hadi.
Evet, burası da önemli.
Gel.
Güzide Hanım'ın elini öpün.
Hadi bakalım.
Tabii. Buyurun.
Ay.
Sen kalkma aşkım. Bu burada.
Ben ee,
Tek veli olarak.
Ama yok gelme, gelmez.
ama dur geleyim kız.
<laughs> Düşer.
Evet düşer.
Bizim adımıza.
Ah.
Bugün de pek şıksın ha.
Evet, şık olduğum
Evet, bir havalı
Evet, biliyor gibi değil.
zamana geldi.
nişan gibi yani, ben anlamadım,
Hissetmiş.
Evet.
nişan gibi bir şey oldu.
Biliyor gibi değil.
Söz.
Kanal düşer.
Ya ben veremem, veremem, veremem.
Veremem. <laughs> Vermiyor.
Öp bakayım dermişim. Hayır asla asla.
Ay.
Canım benim bir tanem.
Ay bak.
Ay sen çok mutlu ol değil mi? Çok çok çok.
Hmm, ay. Ona söyleyin.
Gözünüz arkada kalmasın Güzide Hanım.
Gözünüz arkada kalmasın.
Hayır hayır estağfurullah.
<laughs> Çok memnun edeceğim.
Çok memnun oldum. Dur bakayım şöyle yakından.
Şöyle.
Dur şöyle bir bakayım.
Evet.
Uzun boylu beyefendi. Baksana güzel.
Evet.
Evet.
Ay yakından daha da hoş.
Hoş.
Yok
Teşekkür ederim. O sizin
<laughs> Boylu
arkana dikkat et
güzelliğiniz.
poslu.
bu arada. Ee, ya hakkınızda hayırlısı olsun. Çok yakıştınız. Öncelikle onu
Güzel haberler
Çok sağ olun.
söyleyeyim.
bekliyoruz.
Ama sizden evet güzel haberler bekliyoruz. Ben çok seviyorum Meryem'i.
Evet.
Evet.
Ee, benim kızımı çok hatırlatıyor bana. Ee, benim de kızım var on altı yaşında.
Biliyorum.
Dolayısıyla onunla çok başka bir bağ oldu aramızda. Ee, onun çok mutlu olmasını istiyorum.
Güzel haberlerini ileteceğiz inşallah.
Üzme Meryem'i.
Onu mutlu edeceğine de inanıyorum.
Tabii ki.
Öyle bir enerji aldım
Evet.
Kesinlikle.
senden.
<laughs>
Buraya kadar gelmiş daha ne yapsın?
Tabii.
Bir tek Ivana var daha.
Aa, ben kardeşimi tutuyorum ama buraya kadar gelmiş, ne yapsın kardeşim?
Çok teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız
Kayınvalide oldu.
İyiyim, teşekkür ediyorum.
İvana Hanım?
Benziyor hemen,
Nur Hanım, nasılsınız?
Şey,
benziyorsunuz canım.
Benziyor muyuz İvan Hanım?
Cesaretinizi tebrik
İvana Hanım.
Gülüş falan.
ediyorum.
Ay yok
Çok teşekkür
Evet.
olmadı.
ederim.
Bak bu yarışma sana neler getirdi,
Meryem şaşırdı.
Evet.
gördün mü?
Evet.
Böyle bir şey olacağını ben de bilmiyordum ama.
O yüzden üzülmüyorum. Mutluyum.
Öpüyoruz canım benim. Mutluluklar daim olsun hep.
Ben de şokum.
Allah Allah, gerçekten inanamıyorum.
Abi bir de yakıştınız daha.
Evet, yakıştınız gerçekten.
Ha. Ay bakın.
Meryem'in de utanması, bir, bir, bir
Evet.
Meryem sonunda
Ama
heyecanlandı, bir şey oldu.
yüzü gülüyor.
ama yani ne yapayım yani sürpriz yapmış. Bugün de şık olmuş.
Siz böyle çift gibi mi giyindiniz? Ne yaptınız?
Evet, gördün mü sen yine
Hazırlanıp mı geldiniz?
Ya
giydiğimi öncesinde?
Hissettim.
gerçekten Meryem'in hiç haberi yok.
Aa.
<laughs> Sen de hissettin herhalde.
Evet.
Peki, e, teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Hayırlı programlar dilerim.
Memnun oldun mu?
Kızlara.
Ay çok memnun oldum.
Başarılar arkadaşlar.
Ha. Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz. İyi programlar.
Görüşürüz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Bir dedikodu yapın şurada iki satır.
Ay gel gel gel.
Sonra oradan yerinize geçin bitince.
Anlat. Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Bak ben senin hiç...
Senin nasıl haberin yoktu? Sana hiçbir şey haber vermiyor mu?
Gerçekten benim haberim yoktu.
Aa.
Yani bu romantik ortam bana da sürpriz oldu.
Ha.
Şöyle karşıma geçiverseydin Meryem.
Ee. Ay ama yan yana ya.
Bak bana görümcelik yaptırtma lütfen.
Allah Allah.
Lütfen görümcelik yaptırtma bana.
Yakın değil miydik? Biz anlamadım. Hemen görümce oldum. Bir dur.
Aa, Ben, beni ben görümceyim de bana sen görümcelik yaparsın he. Şimdi diyorum ki ne diyorsun?
Hah.
Bak buraya kadar geldi kardeşim.
Yok, yakışıklıymış yakından da. Şimdi şey diyeceğim. Hiç böyle bir şey var mı yani, yanlışı var mı geçmişte bir şeyde?
Hayır, hayır. Benim kardeşim kardeşim diye demiyorum.
Sen bana onlar gel. Hı hı.
Gerçekten çok efendidir. Hiç kalp kırmaz.
Hı hı. Hı.
Neyse odur, dürüsttür, sadıktır.
Hı.
Keşke ben onun gibi bir erkek bulsam.
Hı.
Gerçekten hemen evet derim.
Tamam, ben bir düşüneceğim o zaman. Bir kahve içeriz burada.
Jürilerimiz, jüriler de tamam dediler.
Onlar da onayladı. Tamam dedi. Sen de tamam diyorsun.
Bana inanıyorsun.
Tamam, oldu bu iş.
Oldu bu iş.
Evet.
Evet.
<laughs> Güzel. Masadan güzel kalkıyorsun.
Aa, evet.
Ay.
Emel'cim seni yerine alayım.
Tamam.
Görümce.
Gör.
Hadi gülümü de alayım.
Çok da güzel oldunuz yan yana ha.
Ay evet.
Ha, ay ben ekranda göreceğim.
Meryem, hoş geldin.
Efendim.
Nereye gidiyorsun bakalım?
Hoş buldum. Hadi
Yani nereye gidiyorsan vazgeç ve yani bu, <laughs> buraya gelmişsin bence.
Bence konsept böyle olsun.
Değil mi?
Date olsun.
Neydi?
İlk buluşma kon şey kombinimi.
Konseptin neydi?
Konseptim görümceyle, görümcemle e, galeri açılışına gidiyordu.
Galeri açılışına. Ha sen tarihi ileri sarmışsın. Biz geri döndük, flashback yaptık ve gördük şimdi hikaye nasıl başlamışı.
Ha evet. Evet, beklemiyordum.
Peki. Emel.
Ay canım Meryem'im, Meryem'cim. Bak orada güzel gülünü kondurmuşsun zaten. Sen böyle bir dolamışsın galiba değil mi?
Evet, bir tasarım şey yapmak istedim.
Kemer gibi. Evet ama farklı olmuş. Bir de kardeşimin gülü de elinde.
Evet, uyumlu oldu kombinle.
Evet uyumlu oldu bakın. Beğendim ben sana ne diyeyim, çok güzelsin.
Ya.
Bir gün gelin görümce ka- kavga etmeyelim de biz seninle bir de burada <laughs> kavga ediyormuşuz.
Puan kavgası değil mi?
<laughs> Etmeyiz biz.
Ayşenur.
Ben üstündekine bayıldım. Yani tasarım da bu kadar da güzel olmaz. O saçınla kombinleyişin, böyle bir e, o çanta, çok güzel gözüküyorsun.
Aa, aa,
Ben sadece ayakkabılarını beğenmedim ama gerçekten çok güzel gözüküyorsun. Yani şuradan yürürken çok dikkat ettim.
aa,
Hoşsun.
aa.
Maşallah.
Ayşenur iyi misin? Toksik ilişkim şu an iyiye gidiyor, anlayamadım.
İyiyim iyiyim. <laughs> Ama sen iyisin.
Artık bitti.
Ha,
Ama sen iyi gelmişsin.
evet.
Bana söz bırakmadın ki.
Nadia.
Ben de seni çok beğendim. Yani e, geçen bölümlerde diyorsun ya kendi tarzıma uyarlıyorum. Değil mi?
Evet.
Tutturamıyorsun. Bugün tutturmuşsun. Hem kendi tarzına göre hem zarif hem modern hem bu yarışmaya yakışan bir ceket olmuş. Çok beğendim. Ben de görmüşüm bu tasarımı ama benim tarzıma uymadığı için çok şey yapmadım.
Evet.
Hı.
Keşke sadece bu uzunu biraz kısaltsaydın. Yürürken biraz böyle şapşup oluyor.
Ha.
O önemli değil ama puan kır.
Ceketin boyunda olsaydı çanta.
Ceyda'cığım sakin.
Puan kırmayacağım tabii ki de.
Onaylıyorum. <laughs>
Rahat bir ayakkabı efsane olur.
Ama şov bana çok gerçekçi gibi gelmedi. Şov yapmışsın gibi.
Şov mu?
Şov.
Vallahi haberim yoktu. Vallahi.
Ay, ay, vallahi deme.
Meryem'in haberi yoktu.
Yok, haberi yok. Meryem.
Hayır, Bana
haberin yoktu.
Meryem'in haberi yok.
sadece otur bekle dediler. Ben de oturdum bekledim.
Evet.
Ha, tamam. Okey.
Ama sonrasında yani işte Emel biliyordu. Kardeşini çağırdı. Ama şimdi soruyorum.
Evet. Hoş çocuk.
Ay.
Onaylamış.
Yani hayat böyle işte. Belli mi olur?
Hayat böyle.
Hayat böyle. Rollar gerçeğe çevrilebilir bazen.
Ceyda.
Sadece o boyu rahatsız etti beni. Onu kısaltsaydın çok iyi görünüyorsun.
Güzel.
Olsun. Nazarım
Peki hemen puanları görelim. Betül bu arada yorumunu yapabilirsin.
Ee, bugün Meryem kıskananlar çatlasın amin yazmıştı.
Ay.
Hayır.
Ama ondan öncesinde de aşk eski bir yalan.
Şaka
<laughs> Şimdi hangisi oldu merak ediyorum. Bence bu oldu.
Hangisi oldu?
Hayır, kıskananlar çatlasın amin dedik ya sabah.
Ne?
Onu oraya manifest yaptım.
Yaptın. Çok hızlı gelişti.
Ha. Evet.
Çok hızlı. Diğerini siliyorum artık.
Yani dilemeye devam et bence bugün.
Diğerini siliyorum artık Meryem.
O aşk eski bir yalanı silebilirsin artık.
Siliyorum diğerini.
Yeni bir şey.
Peki puanı görelim Betül'cüm. beş geldi. beş. dört artı bir Ayşegül'den. Aa neler olmuş yahu?
Aa,
Ne olmuş?
Ne oluyor?
Senin mucizeli günün. Bakalım jüride ne olacak?
Evet, bugün uğurlu bir günüm.
Güzel.
Evet.
Geçebilirsin jürinin karşısında, bol şans.
Teşekkür ederim.
Güzel giymiyorlar, güzel demiyor.
Meryem'cim, senin için çok önemli gün. Bizim de için çok e, değişik bir gün.
Evet.
E, güzel bir şey oldu bugün.
Evet,
Güzel bir ana şey olduk.
evet,
E, tanık olduk. Gülün de çok güzel.
evet.
Ama ceketin gülün daha güzel.
Ay.
Şahane görünüyorsun.
Ya.
Harikasın. Hakikaten bugün, bugüne gelene kadar en en iyi bir kombin.
Ay,
Senin
Yani şöyle söyleyelim. Sen daha orada oturuyorken, daha orada oturuyorken, bu konsept yokkenden biz e, üçümüz sana beş vermeye karar vermiştik.
Evet.
Çünkü o kadar güzel gözüküyorsun ki.
Çoktan önce yazdım.
Ya, ya hani size bahsetmiştim ya diktiriyorum diye, buydu. Yaşlanmadan gördünüz.
Bayıldım. Hatta aa, istiyorum. Bayıldım.
Çok güzel, çok beğendim.
Çok
Tertemizsin. Ayağındaki ayakkabının bantlarının inceliği, topuğunun doreliği, üzerindeki ceketin o detayı, çantan, saçın, makyajın.
Çantanın.
Sanki evren seni bir şekilde bugüne hazırladı ve nasıl denk
Evet.
Evet.
geldi?
Evet ya.
Ee, ya ben inanamıyorum yani beyefendinin izleyip gör- görüp gelmesine.
Enteresan.
Ee, ben sizi Benzetiyorum da hareketlerinizi, naifliğinizi. Meryem'in tabii ki yaşından dolayı biraz daha düşünmeden konuşmaları, çıkışları var. O onu sevimli de yapıyor. Ee, ben çok etkilendim, çok duygulandım. Yani bizim de hiç beklemediğimiz bir şeydi.
Evet.
Aşk çok güzel bir şey.
Evet.
Evet.
Dilerim senin gibi herkesi bulsun.
Ay amin.
Murat'ı gördün mü Murat?
Ay gördüm.
Gülen yüzlü Murat.
Yanına da, yanına da Mariam yazsaydınız, kalp koysaydınız.
Ya çok
Ay hadi inşallah muradına mı erdin?
Ay evet.
Ne oldu? Burada
Evet.
Ben de diyorum o ne
tamam da.
Öykü Meryem Muradına
alaka?
Murat var içinde.
erdi.
Ama her yani her konuda mı? Hepsi bir günde mi?
Evet, bugün ne oluyor ben anlayamadım.
Oluyor demek ki.
Aa.
dört nokta dokuz, on dokuz nokta dokuz şahane bir gün. İnşallah her şey güzel gönlüne göre olsun Meryemciğim.
Evet. Ay çok teşekkür ederim.
Seni yerine alıyorum.